Aydın'da günlerdir beklenen yağış gece sağanak şeklinde gerçekleşti. Bir anda yağmura teslim olan Aydın'da cadde ve sokaklar dereye dönerken fırtına nedeniyle çok sayıda ağaç devrildi ve trafik kazaları meydana geldi. Aydın Efeler Merkezi'nin yanı sıra çevre ilçelerde de etkili olan sağanak yağış saat yirmi iki on beş sıralarında başladı. Bir anda fırtınayla başlayan yağış adeta bardaktan boşalırcasına gerçekleşti. Efeler ilçe merkezinde çeşitli yerlerde yollar çöktü, ağaçlar devrildi. Yağış sonrası itfaiye devrilen ağaçları yollardan kaldırmak için çalışma başlattı. Aydın'da yağışlar devam ediyor.